Çok aziz ve saygıdeğer Müslüman kardeşlerim. Hepimizin bildiği olduğu gibi gelecek hafta Salı günü yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç yılında Cumhuriyetimizin kurulma yıl dönümü dolayısıyla bugün hutbemizin konusu Cumhuriyetimiz doksan yaşında başını taşıyor. Aziz müminler, hepimizin bildiği gibi demin okuduğum ayet-i kerimede Cenab-ı Allah buyuruyor ki, haberiniz olsun ki Allah Celle Celaluhu şunu emrediyor. Emanetleri ehline veresiniz ve insanlar arasında hükmettiğiniz vakit adaletle hükmedesiniz. Hakikat Allah Celle Celaluhu size ne güzel öğüt veriyor. Aziz kardeşlerimiz, Cumhuriyet hepimizin bildiği gibi milletimiz Cumhuriyet idaresine yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte geçmiştir. Ancak bir şairimizin dediği gibi kolay gelmedi bu mutlu günler, toprağa çelenk oldu şehitler dediği gibi bu konulara, bu günlere kolay gelinmemiş, istiklal kolay kazanılmamıştır. Cumhuriyet toplumun yani milletin kendi kendisini idaresi demektir. Netice itibariyle Cumhuriyet demokrasiden başka bir şey değildir. Zaten Cumhuriyet'in kabulü sırasında Gazi Mustafa Kemal Atatürk mecliste şöyle hitap ediyor. Hakimiyet kayıtsız ve şartsız milletindir. İdare usulü halkın mukadderatını bizzat ve bilfiil idare etmesi esasına dayanır. Türkiye Devleti'nin hükümet şekli Cumhuriyettir.
Bir işveren kendisinden memnun olmadığı işçisini görevde tutar mı? Elbette ki tutmaz. Hemen onun görevine son verir. Diyanet görevlileri de laik devletin kendisine verdiği tüm görevleri eksiksiz yerine getirdiği içindir ki işverenini memnun etmekte ve maaşını almaya hak kazanmaktadır. Ancak görevini yaparken Allah'ın emir ve yasaklarını bir kenara bırakarak devletin emir ve yasaklarını yerine getirmektedir. Eğer bu duruma itiraz ederse ve devletin emir ve yasaklarını yerine getirmezse görevinden uzaklaştırılacaktır. Bu durumu hangi diyanet görevlisine sorarsanız sorun kesinlikle kabul edecek ve bizler Allah'ın emirlerini olduğu gibi anlatırsak işimizden oluruz diyeceklerdir. Zira efendilerini memnun etmek, maaşı hak etme noktasında bir kıstastır. Öyle ya, bir devlet memurundan memnun değilse, o memuru niçin görevde tutsun? Aynı şekilde görevinden memnun olmayan bir memur da niçin görevine devam etsin?
Herhangi bir diyanet memuru kendisine gönderilen hutbenin haricinde başka bir şey anlatabilir mi? Namazdan önce veya sonra ya da herhangi bir vakitte ben Allah'ın kanunlarıyla yönetmemenin kafirlik olduğunu insanlara anlatacağım dese, acaba kendisine hiç izin verilir mi? Tabii ki izin verilmez.
Hani camiler, mescitler Allah'ın eviydi? Peki neden Allah'ın evi olarak nitelendirilen yerlerde Allah'ın sözü geçerli değil? Tağuti sistemlerde camilerin dışında Allah'ın emirleri, kanunları ve yasaları geçerli olmadığı gibi camilerde de geçerli değildir. Maalesef orada da küfrün sözü geçerlidir. Neden Diyanet memurları tarafından Allah'ın emirleri olduğu gibi anlatılmıyor da küfrün emir ve yasaklarının geçerli olmasına göz yumuluyor?
Onların anlattıkları sadece güzel ahlak, terbiye, sadaka vermek gibi konulardan ibarettir. Oysa kilisedeki rahipler ve havralardaki hahamlar da insanlara iyilikten, kardeşlikten, kötülük yapmamaktan, günah işlememekten vesaire şeylerden bahsediyorlar. Onlar da namaz kıldırma memurları gibi mabetlerine girip kendi inançlarına göre günlerce, aylarca ibadet ediyorlar. Gerçi namaz kıldırma memurlarının camiye girmesiyle çıkması bir oluyor ya, neyse.
Rahip ve hahamlar da hayata, sisteme, insanların yaşantısına karışmayarak sadece belirli günlerde kilise ve havralarında insanlara bir kısım ahlaki nasihatler ediyorlar. Namaz kıldırma memurları da onların yaptığı gibi yapmıyorlar mı? Namaz kıldırma memurları da laik sisteme hiç karışmayarak sadece ibadet ve güzel ahlaktan bahsetmiyorlar mı?
Aslında günümüzdeki şekliyle camiler, dinin hapsedildiği ya da hapsedilmek istendiği hapishaneler gibidir. Diyanet imamları da bu hapishanelerin gardiyanları. Laik rejim buraya gelen insanları avlayarak, onları din adına uyuşturarak kendi çıkarları yönünde kullanmak istemektedir. Camiler ve minberler kimin elindeyse siyasi iktidar da onun elindedir. Nitekim her zaman da öyle olmuştur. Tağuti güçler bunu çok iyi bildiklerinden bunları her zaman kendi ellerinde tutmayı, ezanları ninni, camileri beşik olarak kullanmayı tercih etmişlerdir. Ne yazık ki halen de aynı maksatlarla kullanabilmektedirler. Celal Bayar iktidarı zamanında bu durumu şöyle itiraf etmiştir.
Şimdiye kadar doğrudan doğruya saldırarak yıkamadık. Biz bu sefer irtica meselesini mihraptan halledeceğiz.
Zamanında camileri ahıra çevirmekle, dine direkt saldırmakla başarılı olamayacağını anlayan laik sistem, Celal Bayar'ın da açıkça itiraf ettiği üzere irtica olarak isimlendirdiği gerçek İslam'ı yıkabilmek için işi mihraptan yani içeriden halletme yoluna gitmiş, Celal Bayar iktidardayken bu amaçla İmam Hatip okulları ve Yüksek İslam Enstitüleri şimdiki adıyla İlahiyat Fakülteleri açılmış, böylelikle laik devletin istediği dini anlatacak eleman yetiştirilmesi sağlanmıştır.
İşte bu okullardan yetişen elemanlar, laik sistemin istediği konulardan bahsederek insanların beyinlerini büzme görevini ifa etmişler ve halen de etmektedirler. Hutbeler, vaazlar sadece ibadet ve güzel ahlaktan ibaret olmayıp, orman ve ağaç sevgisi, milliyetçilik ve önemi, devlet sevgisi, cumhuriyet, demokrasi, Mustafa Kemal Atatürk, fitre, zekat ve kurban derilerinin Diyanet Vakfı'na verilmesi, kan bağışı, devlete karşı vatandaşlık görevleri, yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı ve benzeri konulardan oluşmaktadır. Dikkat edecek olursanız hutbelerin, vaazların birçoğunun konusu Müslümanları küfre düşürecek konulardır.
Çok aziz ve saygıdeğer Müslüman kardeşlerim, hepimizin bildiği olduğu gibi gelecek hafta Salı günü yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç yılında Cumhuriyetimizin kurulma yıl dönümü dolayısıyla bugün hutbemizin konusu Cumhuriyetimiz doksan yaşında başını taşıyor. Aziz müminler, hepimizin bildiği gibi demin okuduğum ayet-i kerimede Cenab-ı Allah buyuruyor ki, haberiniz olsun ki Allah Celle Celaluhu şunu emrediyor. Emanetleri ehline veresiniz ve insanlar arasında hükmettiğiniz vakit adaletle hükmedesiniz. Hakikat Allah Celle Celaluhu size ne güzel öğüt veriyor. Aziz kardeşlerimiz, Cumhuriyet hepimizin bildiği gibi milletimiz Cumhuriyet idaresine yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte geçmiştir. Ancak bir şairimizin dediği gibi kolay gelmedi bu mutlu günler, toprağa çelenk oldu şehitler dediği gibi bu konulara, bu günlere kolay gelinmemiş, istiklal kolay kazanılmamıştır. Cumhuriyet toplumun yani milletin kendi kendisini idaresi demektir. Netice itibariyle Cumhuriyet demokrasiden başka bir şey değildir. Zaten Cumhuriyet'in kabulü sırasında Gazi Mustafa Kemal Atatürk mecliste şöyle hitap ediyor. Hakimiyet kayıtsız ve şartsız milletindir. İdare usulü halkın mukadderatını bizzat ve bilfiil idare etmesi esasına dayanır. Türkiye Devleti'nin hükümet şekli Cumhuriyettir. Eğer Cumhuriyet olmasaydı Ya da Arabistan'daki gibi ya krallık, ya aşiret ya da ağa tarafından idare edilecekti. Dünyada bir sürü İslam ülkeleri arasında en güzel cumhuriyet sadece Türkiye olmuştur. İkincisi biraz Pakistan'dır ama Pakistan radikal İslamiyet'e kaymıştır. O halde görevimiz büyük emekler ve zorlukla elde edilerek bize emanet edilen Cumhuriyet idaresini dikta ve istibdat rejimlerine karşı milli birlik ve beraberlik içinde milletçe korumak olmalıdır. Aziz kardeşlerimiz, Cumhuriyete biz kolay kolay gelmedik. Şunu iyi bilmek gerekir aziz kardeşlerimiz. Cumhuriyetin iki kanadı vardır. Bunların birincisi hürriyet, ikincisi adalettir. Aziz kardeşlerimiz, bağırmak, çağırmak işin kolay tarafı, sataşmak, karalamak, siyasetçi kötülemek, meclis düşmanlığı yapmak ta basit işlerdir. Cumhuriyet Osmanlı'nın bir devamı, milletimin tercih ettiği yeni bir rejim. Rejimler değişince millet değişmiyor ki. Osmanlı da milliydi, Cumhuriyet de. Hatta Ahmet Selim kardeşimizin ifadesiyle tekrarlayayım. Osmanlı bizim bugünkü halimizden daha milli idi. Osmanlı ve Cumhuriyet benim gerile gerile yaşadığım tarih. Çünkü Cumhuriyet okullarında okudum ben. Burada hutbeme son verirken bize Cumhuriyeti hediye eden o büyüklerimizi rahmet ve minnetle anıyoruz. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerimiz olsun. Cumanız mübarek olsun.
Cumhuriyet, dinimizin öngördüğü istişareye dayalı hak ve özgürlükleri teminat altına alan, insanların yeteneklerini ortaya koyabilmelerine imkan sağlayan, düşünce ve inançlarını serbestçe ifade edebilecekleri bir yönetim şeklidir. Aziz cemaatim, Cumhuriyetimizin kuruluş yıldönümü vesilesiyle aziz şehitlerimizi, gazilerimizi, Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarını minnetle, hayırla yad ediyor. Daha nice Cumhuriyet bayramlara ulaşmayı Cenab-ı Mevla'dan dua ve niyaz ediyorum.
Cumhuriyeti kuran Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının da ruhlarına hediye eyledik, vasıl eyle.
Öncelikle şunu belirtmek isteriz ki, Allah'ın hükümlerinin uygulanmadığı tüm yönetim biçimleri İslam'a göre batıldır ve herhangi bir meşruluğu yoktur. Zaten Allah indirmiş olduğu hükümlerle hükmetmeyenlerin kafirler olduklarını Kur'an'da bildirmiştir.
Bu böyleyken Allah'ın hükümleriyle hükmedilmeyen rejimler nasıl en iyi yönetim şekli olabilir?
Her ne kadar Diyanet'in belamları hakimiyeti Allah'ta değil de millette gören batıl rejimleri ve onların kurucularını savunsalar da hakikat onların anlattığının tam tersidir.